Neden? Bunlar ne yaptılarsa seninki desteği çektiler.
O da çok enteresan oldu.
Murat'ın aynen. Bak ne yaptılar? Şu anda yazdığımız an gidersin. Bak inan öyle diyorum.
Ne?
İster inan ister inanma. Bunlar ne yaptılarsa senin üzerindeki desteği çektiler. Şu an senin üzerinde destek yok.
Ya Kuretülay'la Murat'ı koruyamıyorsa bunu niye sorgulamıyorsun?
O ilk destek vardı ya. Bak anladın mı?
Ha? Bu kadar madem kuvvetliydi nasıl olacak bu iş?
Şu anda senin üzerindeki desteği çektiler. Biz bilmiyoruz. Yani senin mesela dışarıdaki sosyal medya üzerindeki algılarına da baktım.
Bu bir ibaredir işte yani.
Ne deniyor?
Bak mesela şu anda Altar'la Semih tamamen ayrı durumda. Sosyal medyada Semih'e karşı ne küfürler, neler neler. Bak vallahi de billahi de.
Olabilir, doğrudur.
Sonra Altar, Murat abi de sen. Sen inanılmaz. Kuretülay'la Semih'inkiler.
Il parte kleve.
Sevenler sevmeyen. Yani acayip ötesi. Ve bunlar ne yaptı?
Şunu yapsak mı ya?
Çok karışık. sekize bölünmüş, dokuza bölünmüş durum. Bunlar ne yaptılarsa senin üzerindeki bu desteği çektiler. Anlamış değilim. Yani sen önceden sen Serkan abi zaman çok destekleniyordun. O zamanlar çok destekleniyordun. Fakat şu anda bir böyle şey var. Aynı şekilde Dilay'da. Bak aynı şekilde Dilay'da. Dilay gelmeden önce çok destekleniyordu. Şimdi anti kureciler destekliyor ama çok kötü. Çok kötü. Bak çok kötü başkan. Şu anda böyle şeyler var. İki kişi. Siz iki, ben onun için diyorum. İki kişiyi şu anda gönderseniz olur, göndermeseniz olur modundalar. Bak gelmeden önce baktım başkan. Adamın oy istemesine baktım.
Gitse de olur, gitmese de olur.
Diyor ki bak ne diyor?
Gibi mi?
Yemin ediyorum eğer yalanım varsa namerdim. Murat abiye gönderin diyor. Altar'ı istemiyor. Murat abi oy gönderin diyor. Kaan yok, Dilay yok. Daha Kuretülen gelmeden, biz gelmeden Selim potasında. Murat abiye gönderin diyor. Altar'a göndermeyin.
Anladım.
Sadece değil. Sen sadece ne, yani ne yap biliyor musun?
İlk başta iki hafta içinden
Sen ne yap biliyor musun? Sen sadece laflarda cümleyi yakaladın mı bak. Değil mi? Biz belki de yalan söylüyoruz. Sen laflara bak. Laflarda cümle. Abi sen başını yakacaksın demek ne demek başkan? Altar'a. Ondan sonra altarın arkasından ne dedikodular? Abi başını yakacak. Yaksın abi. Bana ne abi?
Ya ben şunu duydum yani.
Sonra sana kışkırtan kim? Murat abi sana kışkırtan kim?
Ben bilgisayarda bir şey gördüm de boş ver.
Ya işte diyorum ya.
Yanlışlıkla girdim gece.
Duyuyoruz. Seni yanından kovdu.
Ben biliyorum.
Ben senin hakkını savundum. Sen yine kalktın burada bana dedin tepeli güvercin.
O değil, o değil, o değil, o değil. Başka bir şey.
Asıl
Neyse.
Ben bilgisayarda yanlışlıkla bir şey gördüm.
ben sana
Ben sana diyorum. Ben
Şeyden girdim.
bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ütopya şey yok.
iki yüz altmış küsür günlük
<clears throat> Beni seven sevsin, sevmeyen sevmesin.
tamam eyvallah ama ben de sana diyorum ki şunu demeyesin.
Umurumda değil.
Ya ben bunlara neyine kanıtla bu kadar hizmet etmişim. Onu demeyesin.
iki yüz
Yoksa burada kendi bireysellik anlamı.
Severek hizmet ettim ama işte sonrasını bilmiyorum, bilemiyorum yani.
Ha?
iki yüz altmış günlük
Bilemiyorum.
kardeşim dediği adamın arkasından bu da Buket'in erkek versiyonu diyen adam senin hakkında ne der?
Dedi. Bak aynısını bak aynısı.
Murat abi mi? E tabi.
Murat abi Buket'in erkek versiyonu dedi. Altar'a. Diyoruz de diyemiyor. Yok diyemiyor. Kendi bilir abi. Kendi bilir.
Abicim bak ama öyle ama böyle uyanacaklar. Uyanacaklar ya ben söylüyorum.